Merhabalar, bizim kanalımıza abone olup takip eden arkadaşlarımızın her zaman eğitim hayatı kolaylaşacaktır arkadaşlar. Yurt başvuru sonuçlarımız açıklandı. Bu sonuçların açıklanmasıyla birlikte yurt nakil işlemi yapmak isteyen arkadaşlarımız var. Bizler ne zaman yurt nakil işlemlerini yapabiliriz? Belirli bir tarih var mı? Bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Öncesinde biliyorum ki arkadaşlar araştırmalarınızı yaptınız, internetten baktınız, dilekçe vermeniz gerekiyor şeklinde açıklamalarla karşılaştınız. Fakat şu anda dilekçe vermenizi gerektirecek bir durum söz konusu değil. Çünkü artık arkadaşlar online bir döneme geçmiş bulunmaktayız. Yurt nakil işlemlerimizi sistem açıldığı zaman gerçekleştirebiliriz. Sizler de görüyorsunuz, ben gerekli linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Linke tıkladığınız an aynı sayfayla karşılaşacaksınız. Yurt işlemleri alanına tıklayacağız. Yurt izin alma, yurt öneri şikayet talep ve yurt nakil bizler için önemli olan yurt nakil işlemleridir. Yurt nakil işlemlerimizi yapabilmek için sistemden kayıt yapabiliriz arkadaşlar. Diyelim ki sistem açık değil fakat benim aciliyetim var. Bu durumda nakil işlemi yapmam için gerekli olan durum nedir diye sorduğunuz zaman yurt müdürlükleriyle iletişime geçerek nakil işlemlerinizi hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Bu noktada da şöyle bir örnek vereyim ki problem yaşamayın. Diyelim ki ben Ankara'da yaşıyorum fakat İstanbul'daki üniversiteyi kazandım. İstanbul'da giderek işlemlerimi yapmam gerekecektir. Ankara'da işlem yaptığım vakit yapacağım işlem büyük bir ihtimalle olumsuz olacaktır arkadaşlar. Bilgi edinmek amacıyla başka bir şehre gitmenize gerek yok arkadaşlar. Arayarak da bilgi alabilirsiniz. Şu şekilde bir örnek verecek olursak nakil işlemi gerçekleştirmek istiyorum. İlgili alana tıklayacağım. Görmüş olduğunuz gibi yeni dönem hazırlıkları sebebiyle nakil hizmetleri şu anda durdurulmuştur. Fakat ilerleyen süreçte sistem açılacak. Ben de yakından takip edeceğim. Gerekli linkleri sizlerle paylaşacağım. Sizler de sorunsuz bir şekilde başvurularınızı yapmış olacaksınız. Nakil işlemlerinin ne zaman açılacağı ile ilgili net bir tarih bulunmamaktadır arkadaşlar. Güncel olarak ben siteyi takip edeceğim. Sizler de takipteyseniz mutlaka karşılıklı olarak etkileşim içerisinde olalım. Ve bu süreçte ne kadar erken nakil işlemi gerçekleştirirseniz sonucunuz o kadar çabuk olacaktır arkadaşlar. Buranın da altını çizelim. Eğitim hayatınızı kolaylaştırmaya, sormuş olduğunuz soruları yanıtlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu süreçte desteklerinize çok ihtiyacım var. Çünkü gerçek anlamda doğru bilgiyi bulmak isteyen arkadaşlarımıza ulaşmam gerekiyor. Kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bilgilendirmelerim son sürat devam edecek arkadaşlar. YouTube genelde tabii bildirimleri göndermeyecek. Açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. Mutlaka grubumuza katılın arkadaşlar. Çünkü orada da anlık paylaşım yaparak sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Aklımızda bulunan bir soruyu daha gidermiş bulunuyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.